Evet, bu bölümde Arka Sokaklar'ın gerilim dolu bölümünü izledik. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Zamana karşı yarış bölümü olacak. Ekibin üstünde öyle bir baskı var ki herkes ayrı bir tarafta koşturmaya başlayacak. Mesela Rıza Baba klasik soğukkanlılığıyla kriz masasını kurar ama içten içe Şule'nin orada olmasından dolayı Hüsnü'nün kalbini tutuyor gibi olur. Hüsnü ise bildiğin kızım orada, beni kimse durduramaz moduna geçer. Ekibi dinlemez, önüne geleni yararak olay yerine gitmeye çalışır. Bomba konusuna gelirsek, bombanın düzeneği daha önce karşılaşmadıkları kadar karmaşıktır. Yani bu böyle kablo kesmekle falan çözülecek bir şey değildir. Otobüsün içinde hain bir polis memuru vardır. Bombayı patlamak için gönderilmiş bu haini Hüsnü Çoban kızı ile irtibata geçerek söyler ve o kişinin resmini gönderir. Şule de şaşırtıcı bir cesaret gösterir ve hain olan kişinin dikkatini dağıtarak onu etkisiz hale getirir. Otobüsten inerler ama maalesef otobüsteki kız hain olan kişi bombayı patlatmak için düğmeye basar. Birçok polis memuru yaralanırken birçoğu da maalesef şehit olur. Şule Çoban ile Melih bu patlamadan ufak bir yaralanma ile kurtulurlar. Daha fazlası için kanalı takip edip beğenmeyi unutmayalım.